Merhabalar arkadaşlar. Bugün Excel dersimizin ilk videosunda hızlı erişim araç çubuğunu anlatacağız. Hızlı erişim araç çubuğu ayarlarından bahsedeceğiz. Hızlı erişim araç çubuğu ekranımızın sol üst köşesinde veyahut da şu e, F X kısmında e, bulunur. Hemen onu bir gösterelim. Aşağıya kısmı alabilmek için şeridi altta göster seçeneğine tıklayıp hemen şöyle aşağıya çekebiliyoruz. Tekrardan şeridi üste göster diyorum ve hızlı erişim araç çubuğunu yukarıya almış oldum arkadaşlar. Şimdi hızlı erişim araç çubuğunun ayarlarına gelecek olursak bazı özelleştirmeler yapabiliyoruz. Örnek veriyorum. Şurada hazır verilen bazı nesneler var. Bunları ekleyebilmek için yeninin üzerine tıkladığımda yan tarafında bir tane tik oluyor ve yukarıya yeni e, sayfa açmak için e, buraya bir ikon geliyor. Şimdi diğerlerini de bu şekilde ne yapabiliyoruz? Ekleyebiliyoruz. Buradakileri eğer istemiyorsak tekrardan üzerine tıklayıp mesela yeniyi kaldıralım. Şu kağıt sayfası buraya tıkladığımda bu şekilde kalkacak. Peki buradakilerden harici bir şeyler eklemek istiyorsanız veyahut da eklemiş olduğunuz şeyleri kal-, komple kaldırmak istiyorsanız ne yapacaksınız? Yapacağımız şey şu arkadaşlar. Diğer komutlara tıklıyoruz. Diğer komutlarda karşımıza Excel seçenekleri diye bir form açılıyor. Ve hemen yan tarafta şöyle sağ tarafta gördüğümüz kutuda ise ne görüyoruz? Biz hızlı erişim araç çubuğundaki ikonlarımızı görüyoruz değil mi? Hızlı erişim araç çubuğundaki ikonları daha da fazlasını özelleştirebilmek için şuradan tüm komutları tıklayıp veyahut da popüler komutları hangisini tercih ediyorsanız, ben şu anda popüler komutlardan birkaç tane almak istiyorum. Popüler komutlardan herhangi bir tanesini seçip mesela toplamı alalım arkadaşlar. Ekleyelim. Bununla beraber tablo ekleyi alalım arkadaşlar ve ekleyelim. Artık ne oldu? Benim eklemiş olduğum ikonlar ekle butonuna bastıktan sonra hızlı erişim araç çubuğuna eklendi. Fakat şu anda hızlı erişim araç çubuğunda herhangi bir şey görmüyorum. Görmem için tamama basmam gerekiyor arkadaşlar. Tamama bastığımda şurada görmüş olduğunuz gibi hızlı erişim araç çubuğunda buradaki nesneler harici birkaç tane daha nesne eklemiş olduk. Buraya birden e, bu eklemiş olduğum sayıdan birçok daha fazlasını ekleyebilirsiniz. Tamamen sizin tercihiniz. Peki buradakileri sıfırlamak istiyorsam, yani eski varsayılan haline getirmek istiyorsam ne yapmalıyım? Diğer komutlara tekrardan gelip arkadaşlar, bakın burada sıfırla diye bir seçenek bulunuyor. Sıfırlaya tıklayıp yalnızca hızlı erişim araç çubuğunu sıfırla dediğiniz takdirde ne olacaktır? Hızlı erişim araç çubuğunu sıfırlanacaktır. Fakat biz sıfırlamadan önce buradaki veriyi bir kaydedelim arkadaşlar. Buradaki veriyi dışarıya aktarıp e, ofisinizdeki bilgisayara veyahut da evinizdeki bilgisayara veyahut da okulunuzdaki bilgisayarın hızlı erişim araç çubuğunu direkt bir paket halinde değiştirebilme seçeneğiniz var. Dışarıya aktar diyoruz arkadaşlar. Hemen buradan Özelleştirme dışı, dosyasını dışarıya aktar diyorum. Masa üstünde e, herhangi bir yere aktarabiliriz. Fakat ben burada bir tane klasör açmıştım. Bu klasörün içerisine aktaralım arkadaşlar. Aktarma işlemini şu şekilde yapıyoruz. Yalnız bir sorunla karşılaştık. Tekrardan deneyeceğim. Şuradan tıklayalım. Excel özelleştirmeleri tümünü derseniz tüm form üzerinde bulunan özelleştirmelerin hepsini eklersiniz arkadaşlar. Tekrardan şöyle masa üstüne geldim. Masa üstünde hızlı erişim araç dediğim dosyanın içerisine geldim ve kaydetme işlemini başarmış oldum. Şimdi arkadaşlar buradaki yapmış olduğumuz dosyayı sıfırlıyoruz. Hemen geldik. Tüm özelleştirmeleri sıfırla dedim. Evet dedim. Hızlı erişim araç çubuğundaki özellikler sıfırlandı. Tamama bastığım zaman artık ne oldu? Benim ilk Excel'i açmış olduğum zamanki hızlı erişim araç çubuğuna sahip oldum. Peki dışarıdaki dosyayı artık içeri aktaralım ve sanki bir başka bilgisayarda Excel'i açmış gibi dışarıdaki benim daha önceden yapmış olduğum hızlı araç çubuğunu direkt içeriye aktarma işlemini başaralım. Diğer komutlara tekrardan geldim arkadaşlar. Diğer komutlardan içeri aktar diye bir seçenek var. Bakın burada. İçeri aktar. Değil mi? İçeri aktardan masa üstüne, masa üstünden nereye atmıştık? Hızlı erişim araç Excel. Tıkladım arkadaşlar. Aç dedim. Evet dedim ve görmüş olduğunuz gibi hızlı erişim araç çubuğunda daha önce seçmiş olduğum bütün uygulamaların hepsi, e, ikonların hepsi tekrardan burada göründü. Tamama bastığım zaman daha önce eklemiş olduğum hızlı erişim araç çubuğu özelliklerini burada görmüş olduk arkadaşlar. E, bugünkü dersimiz bu kadar. Bundan sonraki dersimizde e, giriş bölümüne geçiş yapacağız arkadaşlar. İyi günler dilerim. Kendinize iyi bakın.